Arkadaşlar merhabalar. Bugün nihai şampiyonda Top binde kupa maçlarına gireceğiz. Şu anda yedi yüz sekseninci sıradayım. Evet, vakit kaybetmeden kupa maçlarına veya artık elo maçlarımı, puan maçlarımı <laughs> bilmiyorum. Evet, maça geçelim. B M Ayı Orus. Bu arkadaşı hatırlıyorum. Daha önceden de oynamıştım. Ama ne oynadığını hatırlamıyorum tabii ama isim yabancı gelmiyor. Evet, Nova Elite P. Peru muhtemelen. Perulu olma ihtimali var. Evet, havanla başladı. Bu güçlü madenci okçu havan destesi olabilir diyecektim. Evet, beş T L'ye ay... Hiç arkadaşlar Trendyol hayatım boyunca kullanmadım ama reklamı gelmesi birazcık garip oldu. Gerçekten yani hiç kullanmadım. Evet. Şimdi rakip madenciyi çıkardıysa bu bizim için tabii ki toplayıcı demek. Evet, bayağı orada sıkıntılı geliyor. Kasırgayı da kullandık. Şöyle o zaman iskelet ordusunun gücüyle orayı bir savunalım. Evet, tertemiz bir savunma oldu ama şöyle yapacağım. Buradan da oduncu atalım. Yani oduncuyu bir an dedim o tarafa atsam mı ama neyse, madenci alsın oraya artık. Yani en azından rakibin şu an ne oynadığını biliyoruz. Ne kadar toplayıcımız da maalesef gitmek zorunda da kalsa. İskelet ordusuyla kuleyi vermedik. Havanı da savunduk. Şöyle bir anka atalım. Oyun yani devam etsin. Birazcık iksir anlamında birkaç iksir de öndeyim zaten. Şimdi madenciye şey, e, toplayıcıyı ortaya dikmeyi düşünüyorum. Çünkü madenci kombolarıyla saldırabilir. İki kulenin de desteğini almak açısından ortadan sal, e, ortadan atacağım toplayıcıyı. Evet, elektro ejderle savunalım. Yalnız şu an iskelet ordumuzu da biliyor. Bizi sıkıntılı bir atak bekliyor olabilir. Şöyle yapacağım. İskelet ordusunu buradan atacağım. Muhtemelen madenciye atacağımı düşünmüş olabilir. Tamam. Şöyle ankayı mı atsak? Tamamdır. Evet, tehlikeli bir rakip. Yani çok fazla küçük birimleri olan desteler genelde çok tehlikeli desteler olabiliyor arkadaşlar. Bir anda böyle küçük bir atakla dahi kulenizi kaybedebiliyorsunuz. Evet, havan geliyor arkadaşlar. Evet, yumurtaya da olsa bir tane kilitlenmesi güzel oldu yani tabii. <laughs> Rakip de sinirlendi. Yani arkadaşlar o yumurta bizi bir üç yüz elli hasardan kurtardı. Böyle düşünmek lazım. Şimdi bir bakarsınız kuleyi üç yüz canın altında kayb- kazanırsak mesela maçı. O zaman deriz ki havan şey o yumurta gerçekten iş yaptı deriz. Evet, şifacının çok güzel çalışması lazım. Çok güzel bir kasırga da attım oraya. Şifacının daha fazla vurması lazım yalnız. Orada o şeyi iyileştirelim. Elektro ejder iyileşmedi. Çok kötü oldu bu ama yine çok güzel hasar vereceğiz. Hatta alabiliriz orayı. Çok güzel.
Çok iyi. Evet. İlk galibiyetimizi aldık. Yani rakip gerçekten bu eski havan destelerinden birisini oynuyormuş. Yani rakibe gerçekten saygım büyük. Çünkü bu deste bayağı unutulmuş destelerden birisi. Yani çok eski zamanlarda kullanılıyordu. iki bin on dokuz zamanları falan. Hala o desteği oynuyor ve hani bu metada bu desteğiyle gerçekten, e, bu kadar çıkması da bence büyük bir başarı. Yani rakip gerçekten saygımı kazandı. Havana bir saygım bulunur. Havanı severim. Özellikle böyle eski tür havan desteleri daha çok hoşuma giderdi. Böyle top arabalı, madencili falan. Evet, Daichi geldi. Bu adam golemci miydi? Yanlış hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam golemci olabilir. Tam emin değilim ama. Evet, bekliyor da. Bu da tabii ki tahminlerimizi kuvvetlendiriyor. Eğer ki birazcık daha oynamazsa, e, bir kasırga atacağım. Sonra toplayıcımız da dönüyor zaten. Evet, bu arkadaş tahminimce golemci gibi veya ağır bir deste oynuyor gibi. Mezarlık da olabilir. Bilemiyorum da neyse bir kasırga atalım biz. Altın şövalye ile başladı. Elektro devci miydi bu? Yani umarım elektro devici değildir. Evet, altın şövalyeyi de uçurdu. Yani altın şövalyeyi eskiden gördüğüm zaman golem top arabası mı yoksa? Altın şövalyeyi eskiden gördüğüm zaman arkadaşlar sevinirdim. Yani umarım o madenciyi yakalayıp madenciyi yakalasak çok iyi olurdu. iki üç tane vurdurduk orada. Eskiden Altın Şövalye'yi gördüğüm zaman sevinirdim aslında. Yani derdim ki hani Altın Şövalye oynayan oyuncular genelde golem falan olurdu. Eskiden köstebek oynarlardı. Ee, ve Altın Şövalye'yi eskiden gördüğüm zaman bayağı bir sevinirdim ama artık hiç sevinmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü Altın Şövalye genelde artık elektro dev destesinde oluyor ve Altın Şövalye'yi gördüğüm zaman artık üzülüyorum. Ki benim en sevdiğim şampiyon da aslında Altın Şövalye bu arada. Ama sevmiyorum. Ya seviyorum ve sevmiyorum. Öyle garip bir durum var Altın Şövalye için bende. Elektro Dev'de çok kullanıldığı için ve Elektro Dev'i beslediği için birazcık antipatimi de kazanmış durumda. Evet. Şimdi rakip o top arabasıyla bir şeyler deneyecek muhtemelen. Şöyle elektro ejderle bir keselim önünü. Hemen şöyle bir ana kulemizi açtık mı? Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar tertemiz ana kulemizi açtık. Ha, top arabası vuracak. Vursun. Önemli mi bizim için? Tabii ki de değil. Sonuçta toplayıcımız hayatta. Rakip oklar attı sonuçta. Orada üç iksir harcadı. O yüzden çok da üzülmüyorum. Yani toplayıcının canı birazcık gitmiş olabilir ama. Evet, artık atağa çıkmanın, daha doğrusu güzel ataklar yapmanın, kuleye vurmanın vakti geldi. Dev iskeleti görmem biraz beni üzdü. Çünkü dev iskeletin bombasından nefret ediyorum. Çok gıcık bir şey. Şöyle bir gelir misiniz? Bu arada rakipte hem, e, ok var hem kasırga var. Evet. Bu eşleşme biraz bizim için sıkıntılı gibi duruyor. Şöyle yapalım.
Evet, çok vurdu. Bayağı vurdu hem de. Dikkatli olmamız şart. Şöyle ortadan elektro ejderi atalım. Direkt de golem atmayacağım. Çünkü birazcık maçın kontrolü şu an rakibin elinde ve direkt de böyle, e, goleme bassaydım önden falan bir şeyler yapıp bizi sıkıntıya sokabilirdi. Şöyle yapalım. En azından orada birazcık şifacıyla golemi iyileştirelim. Arkadaki kartları alsaydık iyiydi aslında. Şöyle ben buradan bir risk alıp toplayıcı dikeceğim arkadaşlar. Havadan hakimiyetimize güvenip bir toplayıcı dikeceğim buradan. Tamam. Şöyle buradan oduncuyu atalım. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Madenci ile bu adam kule falan alamaz. Yani madenci ile, e, hani o kadar kolay alamaz yani. Biz eğer ki altın şövalyeye falan vurdurmazsak hani bu adam böyle şeyle alabilecek bir destesi yok bizi. Şöyle köprüden bassam mı? Bastım ya. Elektro ejderi şifacının vuruşuna güvenerek bastım. Evet, çok kötü oldu. Oduncuyu da atıyorum. Tamam, orada onu alırız. Evet, çok sıkıntılı bir maç şu an. elli bir saniye var yani. Kule canı denilen de bir şey var. Onun da farkındayım. Şöyle önden bir golem daha basıyorum şu an. O madenci çok da umurumda değil biliyor musun? Ana kulemiz de açık ya hani. Evet, şu an birazcık nefesim de kesilmiş durumda. Evet, artık vurmamız lazım. Yani bir şeyler yapabilmemiz lazım. Şöyle yapalım. Ee, kasırgayla bu tarafa çekiyorum. Şöyle öbür tarafa bir gider misiniz? Dev iskeletin bombası patlıyor ama orada şifacımız belki yaşatabilir. Şifacımız vuruyor. Kule canından kazanalım bari. on beş saniye var. Hadi koş oduncu. Tamam, bin sekiz yüz doksan bir. Elektro ejderin elektriği. Şöyle geriye yansıtıyorum. Vurun elektro ejderler. bin elli bir. Vurun. Vur. İşte bu. İşte bu. Evet, çok zor maçtı. Yani arkadaşlar ya çok zorlandım ya. Hani rakibin büyük büyüsü yok ama dev iskeletin bombası o kadar zorluyor ki bizi. Yani al al bitmedi gerçekten. Yani son anda aldık. Bir son beş on saniye. Yani arkadaşlar Clash Royale'de beş saniyenin bile çok büyük bir önemi var. Biraz önce de gördük zaten. Evet, çok zor bir maçtı. Yani Top binde böyle şeyler bayağı oluyor arkadaşlar. Böyle son saniyede çevirmeler, almalar. Yani maçlar bayağı güzel geçiyor ama birazcık stres, birazcık gerilim de var. Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Killer Das bir geldi. Evet, bol şans diyerek başladı. Biz de bol şans diyelim. Şimdi bu arkadaş yanlış hatırlamıyorsam e, Kraliyet Domuzu destesini oynuyor. Kraliyet Domuzu Muhafızlar destesi ki benim e, en sevdiğim destelerden birisidir açık konuşmak gerekirse. Çoğu kişi sevmez ama ben seviyorum. Hani hoşuma giden bir deste.
Evet, bir an gene evde deprem oluyor herhalde. Bilmiyorum, hafif bir sallanmadım değil. Şöyle bir elektro ejderi atarak başlayalım. Şimdi bu destede oklar var. Ee, büyü olarak arkadaşlar okları var. Onu bilmemiz lazım tabi. Evet, arkadan oynadı. Biz de o zaman toplayıcıyı dikelim. Yani o gelene kadar en azından iksir toplayalım. Şimdi bu adamın hava kartı uçan makine. Uçan makineyi yakalarsak iskelet ordusuyla anını kuleye çekerek falan filan bir şekilde bir şeyler yapacağız inşallah. Şöyle bir gelir misiniz? Evet. Rakip şu an çok feci geliyor. Şöyle iskelet ordusunun hemen düşüp onları alması yok mu? Evet, iskelet ordusu mükemmel bir kart ya. Çok güzel. Evet, iskelet ordusu şov yaptı arkadaşlar, gördünüz. Yani orada rakip üç saniye belki geç atmasıyla bile oradaki kraliyet domuzlarını yedik bitirdik. Yani iskelet ordusu her şeydir arkadaşlar. Mükemmel bir karttır. Zor anınızda yanınızda bulunur. İksiriniz yokken sizi korur. Zor anlarınızda üç iksire her türlü işi de yapar. Efsane bir şeydir yani. Evet, şimdi. Şimdi tabii ki savunduk. Şimdi güzel bir atak yapmamız lazım tabii. Şöyle anka kuşunu atalım. Ardından şifacıyı da basalım ve oraya bir şey at. Şöyle güzel bir kasırga hamlesi o zaman. Evet, yakaladık mı rakibi? Yani bir bir olursa biz bu maçı yenilmeyiz. bir bir olsun da be. Evet, oraya aldık. Tabii bu arada sola almasan iyiydi. Bu arada uçan makine sattı. Uçan makine şey görmedi. Elektrojleri çok daha iyi oldu. Yakaladık rakibi gibi duruyor. Hadi bir ok at oraya. Okları atarsan bu bizim için iskelet ordusu demek çünkü. Hadi ok at. Evet, okları attıysan zaten gerek kalmadı ve e, çok rahat bir maç oldu bizim için. Yani en sevdiğim destelerden birisini kendi main destemle çok rahat bir şekilde üçleyebiliyorum. Gördüğünüz üzere, ama yani bu desteğiyle de oynadığım zaman karşıma Sütadam destesi gelmez. Küreselde o kadar oynayan da yok. Evet, iki bin iki yüz doksan sekiz, evet şu an top beş yüzdeyiz. Evet, güzel güzel gidiyoruz. Bir üç taç da atamıyorduk zaten. üç tacı da atmış olduk. Evet, dördüncü maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. İlyane geldi. Bu arkadaşı ben yanlış hatırlamıyorsam C R L'de vardı bu. C R L maçlarında bu, e, Clash Royale'de yayınlıyor hatta bunu. Clash Royale'in resmi e-spor müsabakası C R L'de bu arkadaş üst tura çıkmıştı herhalde, İlyane. Görmüştüm bunu. Çok izleyemedim. E, ama bu arkadaşın ismini hatırlıyorum. Evet, iki bin iki yüz yetmiş dört. Güzel bir oyuncuyla oynuyoruz. Umarım metanın büyüsüne kapılıp elektrodev falan oynamıyordur. Yani e-sporcu diye saygım var. Onu da <laughs> yani kaybetmek istemiyorum. Şimdi rakip oynamıyor. Bu benim aklıma şunu getirir. Ağır deste olabilir. O yüzden şimdi Anka'yla da başlamak istemiyorum. Çünkü hava kartımı harcamış olurum.
Ya da Anka ile başlayalım şöyle ya. Bir Anka ile başlayalım. Evet, Şok Birliği. Şimdi Şok Birliği oynuyorsan Kraliyet Domuzu tabii ki olabilirsin. Kraliyet Devi olabilirsin. Dev İskelet. Garip. Umarım o Şok Birliği orada ölür. Güzel. Tamam, orada domuzlar vursun. Şöyle iki tanesini de ana kuleye çekelim. Güzel. Fena değiliz. Sağdan giden oduncumuz da var. İskeletlerle uğraş sen balıkçı. Uğraş orada iskeletlerle, güzel. Güzel de hasar verdik bu arada gizliden. <laughs> İyi oldu. Evet, bu arkadaş bizle birlikte şu an C R L e, alıştırması yapıyor. O zaman ona süt adam destesini bir gösterelim. Diyelim ki bak, süt adam destesi diye bir deste var. E-Spor'da bak on bin yirmi bin kişinin önünde üç taç yiyip rezil olma diyelim ona. Arkadaşlar Goblin Çetesi diye bir kart var ama o süt adamın umrunda değil. Süt adam çünkü üç taca gidecek. Tabi belli olmaz yani, yenilebilirim. Bir şey yapmıyorum. Birazcık psikolojik olarak kendimi yükseltmenin derdindeyim. Umarım düşündüğüm şeyi yapmaz. Söylemeyeceğim, yapmasın. Evet, düşündüğüm şeyi yaptı. O zaman ben de buradan gideyim, ne yapayım. Çok kötü oldu bu. Ya orada dikkat etmeliydim. Hatta vermemeliydim yani o kuleyi. Direkt vermemeliydim. Şöyle buradan bir tane daha atacağım arkadaşlar. Ee, şöyle bir de şifacıyı da basıyorum. yirmi yedi saniye var. Balıkçıyı yakalarsak bu iş olur. Balıkçıyı at. At balıkçıyı, güzel. Hemen şöyle çektim. Çok iyi. Ee, ne yapsam? Orayı alırız ya. Alır mıyız? Hadi golem. Golem al orayı. Çok iyi. Şöyle bir kitlen yaşlı cadı. Evet, çok sıkıntı şu an. Şifacıyı da atıyorum. Evet, üç taç bayağı problem. Yani arkadaşlar orada o balıkçı hamlesi olmasa üç tacı alırdık. Ya biz sağ tarafı, sol tarafı vermeyecektik. Birazcık yani çok fena rehavete kapıldık. Sol tarafı vermesek, yani bir can bile kalsa orası. Orayı vermeseydik bu maçı direkt almıştık. Çok kötü oldu. Direkt önüne golem basıyorum. Çünkü belli arkasını destekleyecek orada. Şöyle gel. Acil iskelet ordusu. Evet. İlyane. Bizim iliğimizi, kemiğimizi sömürdün.
Şifacı vur, iyileştir şifacı. Senden başka kimsemiz yok. Vurman lazım. İskelet ordusu gizliden bir şeyler yapıyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Hemen ortadan bir golem basalım o zaman. Hadi şifacı vur. Çok güzel. Elektro ejder de vuruyor. Çok iyi. Eli, şey yakaladık. Çok iyi oldu. Ortada iskelet ordusu. Evet. Yakaladık mı? Yani arkadaşlar İlyane deseniz de ne olur. Şu şekilde bir üç taş atamadıktan, daha doğrusu iki taş attık ama. Yani çok güzel maçlar geçirdik. Evet. E-sporcuyu da yendik. Adam C R L'de en üst tura çıktı ama işte gördüğünüz üzere bir iskelet ordusuna, bir şifacıya, bir toplayıcıya mağlup olabiliyor. Ve iki bin üç yüze de çıktık. üç yüz seksen dokuzuncu sırada Top dört yüz içerisinde videomuzu bitirelim. Beğendiğiniz güzel maçlar olmuştur umarım. Şöyle rakiplerimizin de bir profiline bakalım isterseniz. Evet, bu adam yukarıya çıkmıştı zaten. Evet, otuz dokuzunculuğu ve kırk yedinciliği var. Tabi burada yirmi zafere falan da ulaşmış. Bunları görüyoruz. Killer Das'a bakalım. iki yüz on yedi ve üç yüz yedinciliği var. Yine sağlam bir oyuncu. Evet, bu maç yine zor maçlarımızdan biriydi. otuz beşinciliği ve yüz seksen sekizinciliği var. Evet, B M Ayıyoruz ilk havancı dostumuz. Bu arkadaşın da üç yüz altmış iki ve altı yüz yirmi ikinciliği var. Umarım arkadaşlar beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.